Biyoloji Evim kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Geldik bitkide beslenme kısmına arkadaşlar. Önce taşımaya bakacağız. Hemen ardına da beslenme kısmına beraber bakacağız arkadaşlar. Evet, öncelikle su ve minerallerin emilimi nasıl gerçekleşiyor ve ksileme nasıl taşınıyor? Bununla ilgili arkadaşlarım iki tane önemli yolum var. Bu yollardan birinci yol simplast denilen yol, ikinci yol da apoplast denilen yol. Peki hocam nasıl gerçekleşiyor bu taşıma ve nerelerden geçerek gerçekleşiyor? Arkadaşlar bir, su emici tüyler vasıtasıyla hücreden hücreye plazmodezmalar aracılığıyla ksileme kadar taşındığı yöntem simplast dediğimiz yol. Az sonra bir görselim var, göstereceğim. İkinci yolda da hücre içerisine girmeden, bakın burası önemli. Hücre çeperleri ve çeperlerin çevresinde bulunan boşluktan taşınması ksileme ise apoplast yol olarak geçiyor arkadaşlar. Hocam şöyle hemen bakalım görselimize. Bakın arkadaşlar, birinci yol simplast dediğimiz yol. Su kök emici tüyleri tarafından alındı. Şöyle hemen gösterelim. Su molekülleri buradan içeriye alındı. Alınan su molekülleri bakın plazmodezmalar aracılığıyla hücre arasındaki köprüler bunlar. Hücreden hücreye aktarılarak nereye kadar taşınıyor? İçerideki ksileme kadar taşınması gerçekleştiriliyor. Bu simplast dediğimiz yol. Peki ikinci yolda ise yine emici tüyler vasıtasıyla içeriye alınan su molekülleri bu sefer hücrelere girmeden bakın çeperlerden, etraftaki boşluklardan ilerleyerek nereye taşınıyor? Ksileme taşındığı bu yol ise arkadaşlarım ikinci apoplast dediğimiz yol. Peki hocam bu taşınırken burada bir endodermis bir de Kaspari şeridimiz var. Bunlar ne işe yarıyor? Hemen geliyorum buraya. Bakın su emici tüylerden epidermise, epidermisten kök korteksine yani parankimasına geliyor. Kök korteksinden de endodermise kadar ulaşıyor. Endodermis duvarlarında bulunan Kaspari şeridi, bakın dikkat, suya karşı geçirimsizdir. Kaspari şeridi su moleküllerini sadece belirli bir bölgelerden geçmeye zorlayan bariyer gibi düşüneceğiz bunu. Su endodermis içinde belirli bölgelerden hareket ederek merkezi silindirdeki ksileme ulaşır. Suyun ve minerallerin alımı bu yolla daha hızlı gerçekleşiyor. Ksileme ulaşan su kök, gövde içinde yukarı doğru hareket edilerek yapraklara kadar taşınması gerçekleştiriyor arkadaşlarım. Şöyle simplast yol buradan, bakın apoplast dediğim yol da buradan gerçekleşiyor. Peki gelelim bitkiler tarafından kullanılan makro ve mikro elementler nelermiş? Hemen onlardan bahsedelim.
Bitkilerin yaşamsal faaliyetleri için çok fazla miktarda, bakın anahtar kelime bu, çok fazla miktarda ihtiyaç duyduğu minerallere biz makro besin elementleri derken, bunun yanı sıra bitkilerin yaşamsal faaliyetleri için çok az miktarda ihtiyaç duyduğu elementlere de mikro besin elementleri adını veriyoruz. Makro besin elementlerin bazıları bitkinin yapısını oluşturan organik bileşiklerin başlıca bileşeni, bazıları da bileşik enzimlerin yapısındaki kofaktör olarak bulunuyor ve enzimlerin aktivasyonunu sağlıyordu arkadaşlar. Mikroelementler bileşik enzim yapısında kofaktör olarak bulunur ve enzim aktivasyonunu yine sağlayanlar arasındadır. Bakın buraya ben bazı makro besin elementlerini ve mikro besin elementlerinden şöyle hızlıca bahsettim arkadaşlar. Mesela azot burada gerçekten önemli. Demir yine burada. Bakın demir yine şeyi unutmayalım. Klorofillerin sentezi için gerekliydi. Bakın magnezyumun burada. Klorofilin bu yapısına katılıyordu arkadaşlarım. Yapısına katılırı unutmayalım burası için. Peki. Burada bilmem gereken iki tane önemli kavram var. Yani bitkilerin diğer canlılarla yapmış oldukları simbiyotik ilişkiler var. Hadi bunlara bakalım. Bu simbiyotik ilişkilerden ilki mikoriza birlikteliği, diğeri de nodül birlikteliği. Peki mikorizada ne var hocam? Kimler kim arasında? Bazı bitkilerin kökleriyle toprakta özel mantarların oluşturduğu simbiyotik bir birlikteliktir. Peki tohumlu bitkilerin çoğu mikoriza oluşturarak topraktan suyu emmek için yüzey alanını artırıyor. Bakın arkadaşlarım, şurada beyaz renkle gördükleriniz özel mantar türleri. Bunların oluşturduğu şu yüzey alanını genişletme işi sayesinde topraktan, etraftan daha fazla oranda su ve minerallerin alınmasını sağlıyorlar. Mantarlar su ve inorganik iyonları emen hif adı verilen ipliklere sahiptir. Hifler kökü dıştan sarıyor. Toprak içlerine uzanarak emilim yüzeyini artırıyorlar. Bakın burası önemli. Emilim yüzeyini artırıyorlar. Ha hocam, o zaman bunun karşılığında benim bitkim etraftan daha fazla su artı mineral alınmasını sağlıyor. Kim sayesinde? Mantarların hifleri sayesinde. Mikoriza kök korteks hücreleri arasına yerleşiyor ve şöyle bir görüntü oluşturuyor değerli arkadaşlar. Peki hemen ardına bir diğer birlikteliğimiz nodül birlikteliği. Baklagillerin kökleriyle Rhizobium cinsi bakteriler arasındaki simbiyotik ilişki. Atmosferde %79 oranında azot olsa da bitkiler bu azotu ve diğer canlılar doğrudan alıp kullanamıyorlar. Azotu topraktaki amonyum ve nitrat bileşiklerinden karşılıyor benim bitkilerim. Ancak nodül içindeki Rhizobium bakterileri havanın serbest azotunu alıp toprağa bağlayabiliyor arkadaşlar. Şöyle %79 oranında azotun 79 yapalım. Şöyle şu azotu alıp alıp toprağa bağlayabiliyor değerli arkadaşlar. Kim yapıyor bunu? Rhizobium denilen bakteri türleri yapıyor bunu. Ve bunları alıp amonyum formatına dönüştürüyor. Böylece bitki azot ihtiyacını karşılamış oluyor. Bitki de bakterinin ihtiyaç duyduğu organik besinleri yine bakteriye aktarıyor. Ve iki tarafta artı artı mı? Yani iki tarafta karşılıklı yarar sağlıyor mu? Evet. Hangi birliktelik?
Tabii ki de mutualizm birlikteliği diyeceğiz.